YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben film ölçer Kerem Akça. Bugün sizlerle e, Cannes iki bin yirmi üç ana yarışmasında açılan, e, bana göre e, festivalde e, an itibarıyla izlediğim yetmiş film arasında kırk birinci sıraya yerleşen Homecoming e, Le Retour'la ilgili görüşlerimi paylaşıyorum. Corsini'nin e, sapkınlıkla gündeme geldiği filmi, a, özellikle e, bundan önce e, Cannes'da e, Palm, e, şey Queer Palm kazandığı filmin e, sinematografik açısından açıdan fazlasıyla üzerinde, e, onu itiraf etmek lazım. E, bunun ötesinde de e, özellikle işte Le Retour, e, şey yani, e, yani Korsika'yı yansıtma babında e, çok da e, samimi bir ruh, e, bir sahicilik barındırıyor işin doğrusu. E, ve bu sahicilik üzerinden de e, Catherine Corsini e, şey filme bağlıyor ve özellikle yani ana karakterler e, açısından da bir samimiyet, sahicilik e, var. E, bunlara açıkçası bir görüntü yönetmeniyle dokunmuş yani Catherine Corsini zaten daha önce e, ilişkileri yansıtma konusunda becerikli bir yönetmen. Yani İhanet filmi fena değildi. E, geçmişinde e, fena olmayan filmleri var. E, bu açıdan yani klasik bir ilişki e, yönetmeni Fransız sinemasında, Fransız art house sinemasında. E, o açıdan da hani burada özellikle e, şey e, buradaki iki e, karakteri yansıtma açısından yani e, gayet dozunda bir yaklaşım var. Jean Lapoirie e, de böyle bir belli bir özen göstermiş. Corsini'nin Guadagnino'nun Call Me By Your Name'ine e, feminist cevabı olarak beliriyor aslında. Korsika'da yapılmış e, ama daha ziyade e, Mavi en Sıcak Renktir'in e, kalitesini aratırken noktalanıyor. E, yani Fransız sinemasında e, queer e, şey e, klasikler fazlasıyla var ama Mavi en Sıcak Renktir gibi bir seviyede değil. Zaten Corsini daha ziyade e, queer sinemadan ziyade e, ilişki filmlerindeki ilişki yansıtma becerisiyle Fransız usulü bece- e, başarılı. E, burada onu bir kez daha e, kanıtlıyor. E, Derek Jarman'ın bin dokuz yüz yetmiş altı tarihli e, queer sinema klasiği Sebastian'da e, homoerotik bir e, ada yansıtması üzerinden aslında e, önceki yüzyıllara ışınlanma olsa da orada bir e, şeydir, yani zamansız bir diyar tasvir edilmiştir. E, ondan etkilenerek Alain Guiraudie e, Strangers by the Lake'te e, Dumont usulü hale getirmişti o başyapıtın izlerini.
E, burada mesela o Sebastian iddiasında bir şey yok ama Strangers by the Lake de e, belli bir seviyede rekabet etmeyi oynuyor tabii. Yani o da yarıya, yarıda kalan bir eserdi çünkü. E, ama özellikle burada böyle bir işin sapkınlık boyutunda hani gençlik, hani büyüme hikayesi olarak hani bir yerden sonra a, filmin fazlasıyla uzadığı e, söylenebilir. Zaten Ulrich Seidl'ın da başı belaya girmişti sapkınlıkla ilgili ama geçen sene yaptığı e, Sparta'dan ciddi bir ensest klasiğine dönüşecek bir filme, pedofili klasiğine dönüşecek bir filme imza atmıştı ama burada o kadar iddialı bir şey yok. Ya o açıdan da hani hani bir yerden sonra hani Korsika'yı yansıtmakta becerikli olsa da e, yani Corsini'nin böyle bireysel yaz fantazisinin ötesine geçmeyen bir vasatlık taşar hale geliyor. E, bu açıdan da yani hani o kadar uzayacak bir film değil. Yani zaten iki ana karakter iyi olsa da hani arkalarında kalan Virginie Ledoyen gibi bir isim yani çok böyle yazılmamış bir karaktere sahip. Yani bunun ötesinde sanat yönetimi, görüntü yönetimi iyi ama yani filmin hani yüz on dakikayı kaldıracak bir hikayesi yok. Yani hikaye yapısı olarak böyle bir e, aslında yani tam Fransa'ya uygun bir yaklaşım var ama yani Fransa'ya uygun yaklaşımı egzotik diyarlarda yani uzadıkça çok daha hantallaştırıyor. Yani onu söylemek lazım. Hani Catherine Corsini hani daha önce yaptığı yani yol ayrımındaki gibi dip noktayı görmüyor belki ama e, burada özellikle hani bir yerden sonra vasat bir e, Catherine Corsini yaz fantazisine queer kimliğiyle e, dönüşüyor. Benim Homecoming'e puanım on üzerinden dört buçuk. Sizin Homecoming'e puanınız kaç? Görüşlerinizi bildirirseniz ve YouTube kanalıma abone olursanız sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere.